Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi haftalar. XU30 ve XU100 analizimize başlamadan önce AK Parti milletvekili veya eski milletvekili, ben tam olarak titrini bilmiyorum, Sayın Metin Külünk'ün bir tweet'i var. Küçük yatırımcıyı uyarmak babında ve ben yaptığını gerçekten doğru buluyorum arkadaşlar. Çünkü nereden ne aldığınızı bilmeden, hangi vagonda olduğunuzu bilmeden, buradaki tren yukarı mı gidiyor, aşağıya mı gidiyor, bunları takip etmeden borsayı güvenli liman olarak algılayıp son 5-6 aydır çok fazla yatırımcı geldi. Bence de doğru bir tweet atmış. En azından hükümet tarafından birinin bunu dikkat çekmesi. Yani borsa arkadaşlar bakın güvenli liman, güvenli liman olarak lanse ediliyor ama yani borsa güvenli liman falan değildir arkadaşlar. Nereden ne aldığınızı biliyorsanız, nereden ne sattığınızı biliyorsanız, doğru fiyattan doğru hisse senedine yatırım yaptıysanız, oradaki paraya kısa vadede ihtiyacınız yoksa günlük alsatlardan piyasanın işleyişini, mantığını bilmeden alıp satmaya çalışıyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bence doğru bir uyarı olmuş. Şurası ilginç. Para tanrısına inanmış borsa büyücülerinin oyuna devam ediyor ve edecek bilgileri var demiş. Sözde bizdenmiş gibi gözükenlerin elinde dahi milyarlarca dolarlık hisse senedi olduğu bilgisi ve seçim öncesi bu insanların manipülasyon hazırlıklarında olduğuna dair bilgiler mevcut demiş. Ve şu önemli arkadaşlar, dikkat. Bir kez daha uyarıyoruz. Küçük yatırımcının ekmeğine göz koymuş borsa sihirbazlarına dikkat. Yönetimin vazifesi öngörülü hareket etmek ve tedbir almaktır. Alınmış tedbirler için teşekkür ederiz diyor. Şimdi borsada yaklaşık 4 milyon insan oldu arkadaşlar. Bakın küçük yatırımcı yeni girenlerle birlikte 4 milyonluk bir sayı oldu. Şimdi ben insanlara da bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Herkesin elinde bir miktar para var. Araba alacak, araba fiyatlarına yetişemiyor. Ev alacak, ev fiyatları yukarı gidiyor. Bir birikimim var diyor. Dolar zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Son 5-6 aydır herhangi bir volatilite yok. Yani borsa sanki güvenli limanmış. Burada işte para dağıtıyorlarmış gibi bir algı oluştu. Piyasa şu anda bu algıyla devam ediyor. Allah inşallah sonu iyi biter arkadaşlar. 2023 Ocak ayında ben bir video çektim. YouTube kanalımda var. Ana paramın %30'undan fazlasını borsaya koymayacağımı, düzeltme beklediğimi, bu senenin çok volatil geçeceğini, artık kazançların hisse senedi bazında olacağını defalarca belirttim. Şimdi arkadaşlar endeks 100 analizimize geldiğimiz zaman şu bölgede bir trend kırılımı geldi. Bu bölgede bir trend kırılımı gelmesiyle birlikte şurası kuvvetli dirence döndü. Şu bölgede bir likidite alımı yapıldı. Yani bu sanki yukarı gidecekmiş, buradan trend döndü.
İşte ben gidiyorum, işte yolcudur Abbas bağlasan durmaz durumu yaratıldı ve oradan arkadaşlar bakın şuradaki likidite alındıktan sonra, yani burada birilerine mal verildikten sonra buradaki likidite piyasa aldıktan sonra arkadaşlar ne yaptı? Piyasa tekrar aşağıya döndü. Şu bölge benim daha önce işaretlediğim bir order block, bullish order block arkadaşlar. Şu bölgede aşağıya fitiller atsa da alıcı geldi. Ve arkadaşlar bakın şu bölgede trend yukarıya doğru kırıldı. Şu bölgede alıcılar geldi. Şu bölgede maalesef deprem felaketini yaşadık. Bu arada hepimize büyük geçmiş olsun, yakınlarını kaybedenlere de başsağlığı diliyorum. Bakın arkadaşlar buradan yukarıya doğru bir impuls başlatmışken şu bölgede gelen deprem haberiyle birlikte ne oldu arkadaşlar? Ve borsa aşağıya geldi. Daha sonra bakın arkadaşlar 7 Şubat'ta 15 Şubat arası yanılmıyorsam iptal edildi. Ondan sonra borsamız yukarıya doğru gap'li açıldı. Şu bölge daha önce çizdiğim bölgeden ne oldu arkadaşlar? Burası bir bearish order block. Bu bölgeden satıcılar geldi. Fiyat buraya yaklaştıkça bakın fiyat buraya yaklaştıkça şu anda burayı satıcılı olarak algılıyor ve 4 saatliklerde bakın arkadaşlar. Acaba bir düşen trend mi başlatıyor? Çünkü tepeler alçalmaya başladı. Burası günlüğe sirayet eder mi etmez mi? Bunu takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada nasıl bu arada bakın burada nasıl bir likidasyon alındı. Şurası da bakın arkadaşlar likidasyon alınma bölgesidir. Bakın şu aşağıya doğru fitillerin atıldığı bölge. Şuralar likiditenin, yani burası malın verildiği bölge, burası da malın alındığı bölge arkadaşlar. Burada bir likidasyon alındı. Daha sonra trend tekrar şu anda bir 4 saatlikler için konuşuyorum, bir uptrend. Günlüklerde bakın eğer 8 Şubat'taki işlemler iptal edilmeseydi ne oluyordu arkadaşlar? 8 Şubat'taki işlemler neden önemli? Bakın aşağıdan gelen bir uptrendimiz var. Burada bir impulse, correction. Bakın arkadaşlar buranın altında kapanış yok. Tekrar bir impulse. Arkadaşlar yine bakın buranın altında kapanış yok. Eğer 8 Şubat'taki işlemler devam etseydi şuradaki uptrendimiz aşağı yönlü kırılıyordu arkadaşlar. Bakın burası artık bir uptrend'den downtrend'e dönüyordu. Ve arkadaşlar şu bölge 4900'ler 5000'ler artık kuvvetli satıcılı olarak geçecekti. 8 Şubat'taki işlemlerin iptali o yüzden hani günlüklerde trendin bozulmaması için önemliydi. Fakat burada da tepeler alçalmaya başladı. Bakın arkadaşlar birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Şuradaki dipleri <clears throat> eşit olarak kabul edersek burada tepeler alçalıyor. Bu hoş bir görüntü değil arkadaşlar. Yukarıya doğru bir momentum yok. Burada bir isteksizlik var ve şu bölgeden satıcı geliyor arkadaşlar. Bakın bir bearish order bloğun gücünü orada gelen mumlardan anlayabilirsiniz. Bakın buraya doğru yukarıya gelmiş. Daha sonra bir tekrar yine yukarıya gitmeye çalışıyor. Bu bölgede sürekli farkındaysanız satıcı geliyor. Burası arkadaşlar şu an için hoş durmuyor. Endeks 30 tarafına geçtiğimiz zaman 4 saatliklerde şu bölgede bir trend kırılımımız gerçekleşti arkadaşlar. Buradaki trend kırılımından sonra şurası bearish order block ve burası da şuradaki likiditenin alınmasından dolayı breaker block olarak çalışmaya şu an için başladı. Şurada trend 4 saatliklerde tekrar yukarı döndü arkadaşlar. Şu anda bir trend uptrend olarak gözüküyor fakat buradaki bakın arkadaşlar bearish order block ve breaker block'tan piyasaya short yönlü bakan, yani düşüş yönlü bakan traderlar tarafından şu anda bu bölgelerden arkadaşlar endeks kuvvetli satış yiyor. Şu anda da 4 saatliklerde tepelerimiz alçalmaya başladı ve diplerimiz de alçalmaya başladı. Fakat şu anda trend yönünde herhangi bir bozulma yok arkadaşlar. Şu anda XU30 tarafında da trend yukarıya doğru 4 saatliklerde gözüküyor. Fakat arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum. Şuradaki breaker block ve bearish order block olarak çizdiğim bölgeler kuvvetli şu an için satıcılı bölgeler arkadaşlar. Şu an için buralar kuvvetli satıcılı bölgeler olarak gözüküyor. Ve yukarıya doğru gittikçe piyasaya short yönlü bakan traderlar tarafından endekse ait hisseler satılıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru short yönlü bakan traderlar tarafından bakın şurada trend kırılımı gelmiş. Tekrar yukarıya doğru dönmüş. Buradaki bearish order block'tan kuvvetli satış yemiş. Burada arkadaşlar piyasaya short yönlü bakan traderlar alınıyor. Şurası yukarıya kırılıyor. Şurada ne oluyor arkadaşlar? Bizim bir bullish order bloğumuz oluşuyor. Burada da piyasaya long yönlü bakan traderlar alım yapıyor. Şu anda fiyat bu bölgede sıkıştı. Şurada bir yukarıya doğru trend kırılımımız oldu. Eğer burada da 8 Şubat'taki işlemler devam etseydi burası da arkadaşlar şey olarak kalacaktı. Günlüklerde veya haftalıklarda ona bakmam gerekiyor. Bir trend bozumu gelecekti. Bir trend bozulacaktı arkadaşlar. Ondan sonra piyasaya short yönlü bakan traderlar, hatta long yönlü bakan traderlar da buradaki trend bozuldu deyip short yönlü bakacaklardı.
8 Şubat'taki işlemlerin iptali o yüzden önemli arkadaşlar. Buradaki işlemlerin iptali önemli. Şimdi tepeler alçalıyor arkadaşlar. Bakın. Fakat trendde şu an için bir bozulma yok. Şuradaki bloklarım kuvvetli bir şekilde satıcılı çalışıyor. Hükümet tarafı bununla ilgili önlemleri aldı. Önümüzde bir seçim belirsizliği var. Bunu beraberce yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Bakın bunu beraberce yaşayıp göreceğiz. Ama bu sene volatil geçecek arkadaşlar. Bakın nereden ne alıyorum? Hangi vagonda trene biniyorum? Ne olacak? Ne bitecek? Trend döndü mü? Trend döndüyse ben ne yapmalıyım? Bunları arkadaşlar hesabınızı, kitabınızı çok iyi yapın. Bakın şurada harika bir uptrend yaşandı. Haftalıklara da baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Burası nereden geliyor? Burası 900'lerden gelmiş. Şu anda aşağı yukarı XU30 bazında konuşuyorum. 6221 liraya gelmiş. Yani sen şuradaki uptrend'de zaten para kazanamadıysan piyasa burada cebelleşiyor. Burada bari temkinli ol, dikkat et. Çünkü bu aşağıya doğru dönerse, bakın bu aşağıya doğru dönerse önümüzde dediğim gibi bir seçim belirsizliği var. O var, bu var. Tehlikeli olabilir arkadaşlar. Yani güvenli liman, güvenli liman, güvenli liman. Ben hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Beni ilgilendiren burada şu anda tepeler alçalıyor arkadaşlar. Ben ona bakarım. Tepeler alçalıyor şu anda. Burada bir trend bozukluğu var mı? Yok mu? Trenddeysem parayla birlikte devam ederim. Trend kırıldıysa alım yerimi belirlerim. Bir bölge bakarım. Ona göre hareket ederim. Yapmamız gereken şu an için bu. Umuyorum faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi belirsizlik hakim. Grafiklerin biraz oturması lazım. Piyasanın yönünü anlayabilmemiz için. Şu anda durum endeks tarafında bundan ibaret. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.